Ararlar tabii.
Zeynep, topla kendini ne olur. Anneme dil dökene kadar sahiden canım çıktı. Bir de seninle uğraşmayayım. Adam gibi bitirelim şu operasyonu. Hadi.
Tamam. Tamam iyiyim ben. Aylin, bir şey çıktı mı?
Maalesef. Gazetenin ilan servisiyle konuştum. Metin de para da elden verilmiş. İzini sürebileceğimiz bir kayıt yok.
Belliydi zaten.
Kahretsin.
Bana bakın. Şu anda kelle koltukta bir operasyon içindeyiz. Bizden birinin hayatı orada sahiden tehlikede. Bu saçma sapan ilanla ilgili bugün tek kelime daha duymak istemiyorum. Anlaşıldı mı? Zeynep.
Sinyali temiz alabiliyor muyuz?
Gayet iyi Rıza Baba.
Benzin istasyonuna geldiler.
Haşim sen misin?
Ha benim. Size Sami Bey değil mi?
Evet. Ne durumdasın? Kullanabilecek misin?
İyiyim beyim. Kullanırım.
İyi. Geç o zaman.
İyi. Hadi bay bay.
Tamamdır. Yola çıktılar.
Demek ki şüphelenmediler.
İnşallah öyledir.
Görüş mesafesine girme Ali. Sinyalden takip edelim.
Haklısın. Mesut'u riske atmayalım. Ali hadi.
Tamam Rıza Baba.
Ne zamandır yoldasın?
Dün öğleden beri.
Uyumadın mı hiç?
Yalova'da 2 saat vurmuşum kafayı, kendime gelmiş.
Aç mısın?
Yok, yedim orada bir şeyler.
İyi. Haşim, ileriden sağ bir patika var, oraya gir.
Nakliye orada mı olacak?
Sen gir, karışma orasına.
İyi, iyi.
Yavaşladılar.
Ali, hızını düşür.
Alışveriş burada değil, ne yapıyor bunlar?
Neden burada duruyoruz beyim?
Öyle icap etti.
Ne oluyor? Bir terslik mi var?
Bilmiyorum. Durdular.
Bu kamyonete taşıyın malı, çabuk olun.
Hemen abi, hemen.
Bir dakika, bir dakika. Malı benden bekliyorlar beyim. Başka kamyon nereden çıktı?
Tedbir için Haşim, tedbir için. Seni de kontrol edeceğiz.
<laughs> Bir dakika, bir dakika ne yapayım ya, dur. <laughs>
Ne gerek var ha? Polissin demek.
Polis mi? Vay kalleş.
Durun, sakin olun. Beni tanıyorsun.
Tanımaz mıyım?
Kimin ekibindensin?
Ne fark eder?
Kimin ekibindensin dedim.
Rıza babanın ekibinden.
Ne? Rıza mı?
Polis işte, gebertelim abi.
Sen karışma. Rıza ha?
Rıza ya. Eski arkadaş. Hadi ne yapacaksan yap.
Kes sesini!
Öldürelim işte abi.
Hayır, öldürmeyeceğiz.
Delirdin mi abi?
Öldürmeyeceğiz dedim. Anladın mı? Bunu da atın kamyona. Çabuk taşıyın hadi.
Kaldır şunu. Çabuk çabuk.